Görünecek bir şey olmaksızın Kant, görünüşün anlamsız bir düşünce olacağını düşündü. Şöyle diyor Kant, doğrudan onun cümleleriyle ifade edeyim. Bu nesneleri gerçi kendi, kendilerinde şeyler olarak bilemiyor olsak da, bu kendilerinde şeyler yani ideler ya da buna fenomenlerin ötesinde bizim içeriye zihinsel yetilerle hapsolduğumuz türümüze özgü olarak, yani doğal olarak hapsolduğumuz ve bu nedenle bilemediğimiz, gene de en azından onları düşünebilmemiz gerektiği olgusu saklı kalmalı. Bilmiyoruz ama düşünebiliyoruz diyor Kant. Yoksa eğer böyle olmazsa görünecek hiçbir şey olmaksızın fenomen gibi, Kant saçma sözcüğünü kullanıyor. Tabii o dönemde absürt teknik bir terim değil. Şimdilik anakronik olmaktan kaçının lütfen. Her filozof kendi çağının ufkunun sınırlarına hapistir. Onun mahkumudur.